Herkese selam. Bugün sizlerle hareme bambaşka bir gözle bakacağız. Ama öyle efsanelerle falan değil. Bildiğiniz bir güç haritası çıkararak o meşhur yasaklı odalarda gezeceğiz. Evet, işte o meşhur soru. Topkapı Sarayı'ndaki o kilitli kapıların ardında ne vardı? Ve neden bu kadar gizemliydi? Yüzyıllarca ressamların, romancıların aklını kurcalayan bu sorunun cevabı var ya, aslında sandığımızdan çok daha karmaşık ve açıkçası çok daha ilginç. Bakın işte burası haremin tam kalbi. Şu sakinliğine sakın aldanmayın, olur mu? Bu avlu aslında inanılmaz katı bir disiplinin, ciddi bir eğitimin ve demir gibi bir hiyerarşinin merkeziydi. Yani burada her taşın, her kapının bir hikayesi, bir anlamı vardı. Peki, turumuzda neler var? Önce o meşhur kapıların ardına bakacağız, sonra geçitleri ve muhafızları tanıyacağız. Gücün merkezine, yani Valide Sultan'ın dairesine girecek, mahremiyetin kalesi olan padişah ve şehzade odalarını göreceğiz. Haremin aslında nasıl disiplinli bir okul olduğunu anlayıp en sonunda da efsanelerle gerçekleri şöyle bir ayıracağız. Hazırsanız başlıyoruz. Haydi başlayalım. İlk durağımız en temel soru, yahu bu harem neden bu kadar korunaklı, neden bu kadar yasaklıydı?
İşin aslı bu yasak meselesi öyle skandallarla falan ilgili değil. Olay tamamen protokol, ailenin mahremiyeti ve tabii ki devlet güvenliğiyle alakalı. Yani şöyle düşünün, harem bir parti mekanı değil. Her şeyden önce padişahın evi, hanedanın özel yaşam alanı. Hal böyle olunca bu gizlilik hem ailenin mahremiyetini koruyor hem de devletin en tepesindeki kişinin yani padişahın can güvenliğini sağlıyordu. Bu kadar basit aslında.
Peki tamam, anladık, mahremiyet ve güvenlik ama bunu fiziksel olarak nasıl sağlıyorlardı? İşte şimdi işin ilginç kısmına geliyoruz. Mimarinin ve oradaki görevlilerin nasıl adeta aşılmaz bir kilit sistemi oluşturduğuna bakalım beraber. İşte size mimarinin nasıl bir güvenlik aracına dönüştüğünün en müthiş örneği, Altın Yol. Padişah devletin en kritik toplantılarına yani divana giderken bu daracık, kıvrımlı yolu kullanıyor ve resmen görünmez oluyordu. Düşünsenize, kimse onu görmeden en önemli mekana ulaşıyor. Yolun kendisi adeta bir güvenlik kalkanı.
Eğer Altın Yol mimari bir kilitse, işte o kilidin anahtarını elinde tutan kişi de Kızlar Ağası'ydı. O, haremin en yetkili kişisi, nihai kapı bekçisiydi. Onun izni olmadan hareme değil insan, kuş bile giremezdi. Bütün giriş çıkış, bütün iletişim ondan sorulurdu.
Turumuzda şimdi daha da derinlere iniyoruz. Haremin siyasi kalbinin attığı yere, yani imparatorluğun en güçlü kadınının, Valide Sultan'ın dairesine giriyoruz.
Valide Sultan, bu ünvan öyle basit bir sıfat değildi, sakın ha! Tahttaki padişahın annesi olmak onu haremin mutlak hükümdarı yapıyordu. Hatta padişahın eşlerinden bile daha üstün bir konumu vardı. Bu da ona inanılmaz bir siyasi güç veriyordu.
Bakın yetkilerine. Harem hiyerarşisinin en tepesinde o var. Padişahın en kilit danışmanı. Hatta Kösem Sultan gibi örneklerde gördüğümüz üzere oğlu küçükse devleti bile yönetebiliyor. Devasa vakıfları idare ediyor ve en önemlisi padişaha kimin ulaşıp ulaşamayacağını kontrol ediyor. Yani Valide Sultan'ın dairesi bir oturma odasından çok imparatorluğun yönetildiği gerçek bir güç merkeziydi.
Ve şimdi haremin en özel, en mahrem ve siyasi olarak en hassas bölgesine, en derin katmanlarına iniyoruz.
Padişahın özel daireleri ve hünkâr hamamı. Burası artık kalenin de kalesi, yani devletin zirvesinin ta kendisi. Padişahın kişisel güvenliği demek doğrudan devletin güvenliği demek olduğu için bu odalara giriş çıkış neredeyse imkansızdı. En sıkı protokoller, en özel izinler gerekiyordu.
Gelelim haremin en meşhur ama belki de en yanlış anlaşılan bölümüne. Şimşirlik, yani kafes. Adına bakıp burayı bir zindan sanmayın. Aslında burası tahtın potansiyel varisleri olan şehzadelerin gözetim altında tutulduğu, sarayın içinde gayet de lüks dairelerdi.
Peki neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Mantık aslında çok acımasız ama bir o kadar da pratik. Eski sistemde ne oluyordu? Şehzadeler sancaklara gidiyor, orada güçlenip birbirleriyle savaşıyor, kardeş kanı dökülüyordu. İşte bu yeni sistem, yani kafes uygulaması, bu iç savaşları bitirdi. Bedeli ne oldu? Tahta çıkan padişahların devlet tecrübesinden yoksun olması. Yani kanlı bir istikrarsızlık yerine tecrübesiz ama sağ kalan bir hanedan. İstikrar için ödenen ağır bir bedeldi diyebiliriz.
Şimdi rotamızı biraz değiştirelim. Padişahları, valide sultanları bir kenara bırakıp haremin o kalabalık nüfusunun günlük yaşamına bakalım. Ve emin olun burada karşılaşacağımız manzara o popüler efsanelerin tam tersi. Haremde bir kariyer yolu olduğunu söylesem, bakın bir cariye acemi olarak giriyor, sonra saray adabı, sanat, din üzerine inanılmaz sıkı bir eğitimden geçiyor, liyakatine göre kalfa, sonra usta oluyor. Başarılı olanlar çeşitli saray hizmetlerinde görev alıyor, hatta padişah tarafından seçilme potansiyeli var ve bir kısmı da önemli devlet görevlileriyle evlendirilerek onurlu bir şekilde saraydan ayrılıyor. Yani burası bir eğlence mekanı değil, resmen disiplinli bir okul, bir kariyer merkezi.
Peki burası ne kadar kalabalıktı? 17. yüzyılda, yani en parlak döneminde haremde yaklaşık 500 kişi yaşıyordu. Evet, 500. Bu rakam bile tek başına buranın öyle küçük, gizli bir köşe değil, yüzlerce insanın yaşadığı, çalıştığı devasa ve karmaşık bir organizasyon olduğunu gösteriyor. Bakın şu söz durumu ne kadar güzel özetliyor. Bir eğlence mekanı olmaktan uzak olan harem, katı protokol kurallarına sahip hem bir aile evi hem de bir devlet aygıtı olarak işleyen ciddi bir kurumdu. İşte olay bu. Ciddi bir kurum.
Ve şimdi geldik en sevdiğim bölüme. Hadi şu en yaygın efsaneleri bir bir çürüterek turumuzu bitirelim.
1. Harem bir zevk vahasıydı. Hayır efendim, tam tersi. Katı kuralları olan disiplinli bir devlet aile kurumuydu. 2. Kafes hep vardı ve bir hapishaneydi. Yanlış, kanlı bir viraset sistemini değiştiren siyasi bir politikaydı ve her dönem uygulanmadı. 3. Herkes hareme girebilirdi. Kesinlikle yanlış. Bir avuç yetkili kişi dışında herkese tamamen yasaktı. Gördüğünüz gibi işin aslı efsanelerden çok farklı.
Yani özetle haremin o meşhur yasaklı odaları aslında skandalları falan değil, gücü, mahremiyeti ve güvenliğini saklıyordu. O duvarlar, o koridorlar hepsi birer mimari güç ifadesiydi.
Peki bu turdan sonra sizi en çok hangi yasaklı mekan düşündürdü? Padişahın gizemli altın yolu mu, Valide Sultan'ın o güçlü dairesi mi, yoksa şehzadelerin yaldızlı kafesi Şimşirlik mi? Yorumlarda bizimle paylaşın, merak ediyorum. Bir sonraki çözümlememizde görüşmek üzere, hoşça kalın.